Aga öncelikle YouTube'dan izleyenlere selamünaleyküm.
Abi
Ee, abone olsanız ee, Enes Batur'u geçeceğiz. Hadi be yapmayın be. Bu ne abi?
Açlar be amına.
Maymun çiçeği sadece başlangıç Mark Zuckerberg dev iddia. Hassiktir. Yine bu adam neyin içinde amına koyayım?
Kadar
Benim eski patri bir de bu.
insanoğlunun milyonlarca canını alan onlarca pandemi var. Kara veba yetmiş beş ila iki yüz milyon insanın yaşamını farelerin üstünde yaşayan pirelerin yaşamlarını devam ettirebilmesi için insanlara atlamasıyla her şey başlamıştı.
Hadi buyur.
İspanyol gribi ise Birinci Dünya Savaşı sonrasında elli ila yüz milyon insanın yaşamını aldı. bin dokuz yüz seksenli
Oğlum ne kadar fazla lan bu arada.
yıllarda ise H I V ve AIDS'in en çok yaşam aldığı zamanlardı. Cinsellik ve kan yoluyla bulaşarak milyonlarca insanın yaşamını aldı. Covid ise iki bin on dokuzda belki de kimsenin tahmin edemediğini yaptı.
Vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Tüm dünya artık karantina altındaydı. yedi milyondan fazla insan hayatını kaybetti. Dünya ikiye ayrılmıştı. Kimilerine göre bu virüs devletleri kontrol eden o kişiler tarafından özellikle dünyaya
Peki Niyazi Küçük koronavirüsü gerçekten bir yapay bir virüs müydü yoksa evet doğal bir virüs müydü?
Doğal bir virüs mü?
Ya, yapay değildi ya. Bu işte hep yarasalardan çıktı.
Bu kadar mı?
He daha ne anlatayım abi.
salınmıştı.
Bence yapay bir virüs, bir virüs bu kadar çok update gelemez.
Ya virüs onların hayatını alacaktı ya da virüsten korunmak için oldukları aşılar. Belki de hatırlarsınız.
Eyvallah.
Aşıyı olmadan önce bir formu imzalamanız
Biz neyi imzaladık harbiden?
Kanka şey yazıyordu sanırım.
Ananı sikeyim.
Aynen. Evet.
Diyor ki bu form size işlem hakkında bilgilendirme amacı oluşturmuş bilginin sonucunda tamamen serbest ilan işlem yaptırma veya reddetme hakkına sahipsiniz. Tamam. Tamam.
Ya bir şey olursa bizden değil.
Evet aynen ben onu diyecektim.
Onun vebalini almadılar mı hiç ya?
Aa,
Yok kanka.
Tamam da bir dakika.
Aa.
gerekiyordu. Ve
Ee, kanka burada bir tık şey var. Hedef şaşırtma var. Bu tarz e, anlaşmalar zaten ameliyata girerken de yapılıyor.
evet.
Ben olmadım mı? Oğlum ben oldum, iki doz oldum ben ya.
formun altında aşı hakkında yeterli bilgi olmadığı ve uzun vadeli etkilerinin tam olarak bilinmediği gibi bazı bilgiler yazıyordu. Tam sekiz ülkeden yüz milyon kişinin katıldığı Covid aşısının yan efektleri hakkında bir çalışma yapılıyordu.
Ben olmadım. En güzelini yapmışsınız bence.
Özellikle m R N A tabanlı, yani ekranda gördüğünüz markalardan aşı olanların kalp kası ve kalp zarlarında iltihaplar olduğu ortaya çıktı.
Bak.
Doktor Norman bu açıklamayı yapıyorken korkutacak bir şey olmadığını, vakaların nadir olduğunu bahsediyor olsa da akıllarda bir acaba bırakmıyor değil. Kimilerine göre bunların hepsi birer komplo teorisiydi.
Mesela bende hiçbir şey yok.
Dünya nüfusunu azaltmak veya bir sonraki gelecek salgınlara hazırlık için bir prova yapılmadı. Bazı işler yolunda gitmedi ve insanoğlu Covid virüsüyle mücadele etti. İnsanoğlunu olası bekleyen ve şu anki günümüzde olan virüslerden bahsedeceğimiz videoya hoş geldiniz.
O Benziyorlar lan.
Bu videonun tamamını izlemeden önce bilmeniz gereken bazı şeyler var. Öncelikle video içerisinde oldukça fazla bilgi alacaksınız. Ancak fark etmişsinizdir ki duyduğunuz zaman inanıyorum ki benim gibi şaşıracağınız bazı ciddi komplo teorilerini de duyacaksınız. Bu videoyu uzun zamandan beri istediğinizi biliyorum ve inanın bir araya getirmek hiç de kolay olmadı. Lütfen destekler için beğenmeyi ve keyif alıyorsan da abone olmayı unutma.
Tamam abi.
Bundan daha birkaç yıl önce evlere kapanmış, korkudan marketlerden aldığımız ürünleri evimizde yıkıyorduk. Şimdi ise maymun çiçeği virüsü ile karşı karşıyayız. Aslında maymun çiçeği yani monkeypox bin dokuz yüz elli sekiz yılında ortaya çıktı. Bilinenin aksine maymun çiçeği aslında maymunlardan gelmez. Araştırma amacıyla maymunlar üzerinden test edildiği için monkeypox adını alır. İşin korkunç kısmı ise monkeypox insanlık tarihindeki en ölümcül virüslerin başında gelen çiçek virüsü ile oldukça yakın semptomlar gösterir.
Al işte.
Çiçek hastalığı neredeyse beş yüz milyon kişinin hayatını almasına rağmen insanoğlu olarak aşılar
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Ee, ben geçen bunu ebeveynlerime sordum. Ben hiç su çiçeği geçirmedim.
Hı hı.
Geçiren va- e, geçirmeyen oldu mu hiç aranızda?
Ben hatırlamıyorum.
Bizimkiler de hatırlamıyor. Ama herkesin geçirmesi lazımmış galiba. Yoksa daha kötü oluyormuş ge- e, geçirdiğin zaman. Ben öyle duydum, bilmiyorum.
Ben de öyle duymuştum.
Yani beni ben
Ya öyle kandırdılar beni. Ben de amına koyayım götüm tutuşmuştu bir ara.
annem hemşire olduğu için hastanede geçti çocukluğum. Beni bütün hani kaba kulaklıların, su çiçeklerinin falan arasına sokup böyle öpüştürmüşler falan, bir şeyler yapmış yani. Yan yana oturmuşsun da.
Niye anne satanist mi senin?
Hayır oğlum, şey bağışıklık kazanayım diye.
He.
Benim de öyle.
Ya oğlum ben hasta olmuyorum mesela kolay kolay.
Ben de hepsini oldum. Benim de öyle. Ben hepsini oldum.
Ben yani bilmiyorum hani büyük ihtimal aşısını olmuşumdur da. A, aşısını olunca olmuyor zaten değil mi? Sayın Kafi abi bunun aşısı var mıydı su şeyinin?
Ee, su çiçeğinin var mıydı bilmiyorum.
Vardı.
Ama normal çiçek aşısı vardı.
Ben var diye biliyorum.
Ha.
Bakayım.
Var, o zaman ben onu oldum galiba. Çünkü ama ben hiç şey geçirmedim yani.
sayesinde dünyadan sildiğimiz ilk virüstür.
Var, su çiçeği aşısı var.
Nasıl mı? Edward Jenner ile tanışın. Bu adam cowpox geçiren kişilerin smallpox hastalığına yakalanmadığını gözlemler. Bu sayede Edward Jenner smallpox hastalığının ilk aşısını bulabilmek için adım atmıştır. Edward ciddi anlamda geleceğin oluşabilmesine ışık tutan inanılmaz önemli birisi olsa da virüsü yeryüzünden tamamen sildiğimiz için ülkelerde Pox viridae ailesine yani çiçek virüsü sınıfına giren virüslerin aşılarını yapmayı bıraktılar. Neden mi? Biliyorsun neden olduğunu. Hatta gelin kısa bir ilaç ve savaş sektörüne girelim.
Al işte.
Covid virüsünün olduğu süre boyunca ilaç firmaları doksan milyar dolar kar elde etti. Sadece Amerika ülkesi her yıl sekiz yüz yirmi milyar dolar savaşlara para harcıyor. on bir Eylül iki bin on bir olayı şu anki virüslerden korunabilmemiz için oldukça önemli bir rol oynuyor.
Abi yine bir yerden çıkıp geliyor şu Şu ya.
Ama o kısma gelmeden önce şurayı bilmeniz önemli.
Zoomlamasana abi.
Amerika'nın El-Kaide ile yaptığı savaşta sekiz trilyon para harcanmıştır. Bu paranın ne kadar büyük olduğunu anlamanız için Cristiano Ronaldo ile Messi'yi otuz iki bin yıl boyunca kendi takımınızda oynatabilirdiniz.
Ebenin amı.
on bir Eylül'ün önemi ise bu saldırı sonrasında Dünya Sağlık Örgütü biyoterörizm tehdidinden sonra az da olsa yine tekrardan smallpox virüsleri için stok yapmaya başlamıştır.
Oo.
Tıpkı Covid'in başlarında olduğu gibi maymun çiçeği virüsü de şu anda halk tarafından çok fazla önemsenmiyor.
Koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir.
iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç yılları virüsün en yaygın olduğu zamanlardı. yüz binden fazla kişi bu virüse yakalanmıştı. Tıpkı Covid'de olduğu gibi virüsün bulaşması için bir hayvana ihtiyacınız yok. Bu virüs insanlardan insana sadece dokunarak bulaşabiliyor. Öksürük, tükürük, cinsel yol veya virüslü bir kişinin dokunduğu yere dokunarak da bu virüsü kapabilirsiniz.
Bu neymiş ya?
Bir iyi haber, bir de kötü haber vereyim. Yaşadığınız yerde vaka ciddi yüksek yoksa aslında korkacağınız çok da fazla bir şey yok. Kötü haber ise İstanbul Havalimanı Afrika, yani virüsün en yaygın olduğu ülkeler için ana transit havalimanlarından biri. Dolayısıyla tıpkı Covid'de olduğu gibi her şey göz açıp kapayıncaya kadar yayılabilir.
Bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. İlk kez bir hastamı kaybettim.
Oğlum bugün neydi ya?
Un, ekmek ne alabilirsek artık alacağız.
Virüs korkusu var.
Öleceğiz. Ambulansa kaldırım taşı fırlattılar.
Kolonya kuyruğu manzaralı.
Hastalığın hayatınızı alma şansı oldukça düşük olsa da şu iki önemli bilgiyi unutmayın. Bir şekilde gözünüze bulaşırsa kör olabilir veya hamileyken hastalığa yakalanırsanız maalesef bebeğiniz yaşamını yitirebilir.
Bak işte.
Bir diğer kötü haber daha ise maalesef bu virüsün herhangi bir tedavisi henüz yok. Elinizden geldiğince kendinize iyi bakarak atlatmayı beklediğiniz bir süreç. Eğer buraya kadar geldiysen şimdi hazır ol. İnanırsın veya inanmazsın, orada top sende. Biden ve diğer onlarca liderler bir başka pandemiyle karşı karşıya olacağımızı yıllar öncesinden yaptıkları basın açıklamalarında söylemişlerdir. Ve durumlar biraz daha ilginçleşiyor. Barack Obama iki bin on dörtte yaptığı bir basın toplantısında önümüzdeki yıllarda insanlığı ciddi bir virüsün beklediğini, evlere kapanacağımızdan bahsetmiştir. Biraz daha derine inelim. Beni herhalde en fazla etkileyen kısım şimdi başlıyor.
Burada.
Suikasta hayatını kaybeden Kennedy'nin oğlu Robert F.
Bak.
Kennedy, Barack Obama'nın Covid'i başından beri bildiği hakkında ciddi bir konuşması var. Robert'a göre iki bin on dört yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin o zamanlarda baş tıbbi danışmanı olan Anthony Fauci yaptığı virüs çalışmaları için Pentagon'dan yüzde altmış sekiz daha fazla bir bütçe alır. Anthony'ye ayrıca milyarlarca dolar
Hocam bu işin olayı o zaman Amerika mı diyoruz?
Diyor muyuz ona göre?
Yine yine başlamışlar ya. Yine tamam, en çok siz süper güç.
Hükümet tarafından destek çıkılıyordu.
Başladılar yine ya.
Araştırmanın amacı ise virüslerdi. Robert şunu ekler. İnsanlığın kaderini belirleyebilecek ciddi virüslere sahip üç tane böcek laboratuvardan kaçtı. Yüzlerce bilim adamı zamanının başkanı olan Obama'ya durumu anlatmak için mailler atıyordu. Her bir mailde yazan ise şuydu. Anthony pandemiyi başlatacak, onu durdurun.
Böyle mi yazmışlar?
Günün sonunda Obama laboratuvarı kapatır. Ancak yine de Robert'ın iddiasına göre pandemiyi başlatan kişi Anthony'ydi. Sebebi ise araştırma kapanmasına rağmen Anthony elindeki tüm önemli bilgiler ve malzemelerle Covid virüsünün çıktığı ülkeye, Çin'in Wuhan şehrine gider. Tahmin edin ilk Covid virüsü hangi şehirde, hangi ülkede çıktı? Çin'in Wuhan şehrinde. Robert'ın bu açıklaması Obama'nın iki bin on dört yılında bizi büyük bir virüs bekliyor konuşmasına bir referanstı aslında. Ve şansa bakın ki geçtiğimiz yirmi altı Ağustos tarihinde Mark Zuckerberg Covid hakkında devasa bir açıklama yaptı.
Gönder gelsin hocam.
Biden başkanlığı tarafından Facebook ve Instagram platformlarında zorunlu olarak Covid aşılarını veya Covid hakkında insanları korkutacak ya da panik yaratacak her şeye sansür getiriyorduk açıklamasını yapar. Örneğin ne zaman biri Covid'in ilk defa Çin'in Wuhan şehrinden çıktığı hakkında bir gönderim yapsa sistemlerimiz otomatik olarak hükümet baskısı nedeniyle bu tarz haberleri siliyordu. Mark şunu da ekler. Bundan sonraki olacak baskılara boyun eğmeyeceğiz. Artık otoritelerle nasıl savaşmamız gerektiğini daha iyi biliyoruz der. Tabii bunların hepsinin birer komplo teorisi olduğunu unutmamak lazım. Günün sonunda yaşadığımız dünya sadece siyah ve beyazdan oluşuyor. Zaten sırf bu teorilerden dolayı tüm bu pandemiler, virüsler aslında birer testten ibaret. İnsanoğlunun nasıl reaksiyon gösterdiğini ölçüyorlar ki ileride daha devasa şeyleri daha kontrollü bir şekilde getirebilsinler. Buraya kadar geldiysen videodan keyif almışsındır. Eğer keyif aldıysan ve bilgi aldıysan videoyu beğenmeyi ve eğer hala kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Daha ne görmek istersin veya video hakkında ne düşünüyorsun?
Ya var ya.
Düşünceni yorumlar kısmına yazarsın. Kendine çok iyi bak. Bir dahaki videolarda tekrardan görüşmek üzere.
Ne kadar oç varsa bu döneme sığmış gelmiş, biz bunun acısını çekiyoruz. Vallahi billahi sizin ben dünya düzeninizin amına koyayım ben sizin.
Biohackers'ı izlediniz mi Netflix'te?
Biz... Hayır. Biohackers'ı ben izledim.
Ee, mesela o da bu tarz bir olay anlatıyordu o dizide.
Neyse abi ya.
Öğrenciler üzerinden.
Kurtlar Vadisi'nden daha bir şey gelmeden ben ikna olmuyorum yani hocam. Ya arkadaşlar zaten dünyada belli başlı bir şeyler hani falan var da yani bu ülkelerin ee, veya bu belli başlı insanların yaptığı şeyler var da hani bunlar virüs olur mu? Yani her şey beklenir. Yani bir şey diyemeyiz yani şuraya. Ama bu pezevenkler bir şey yapmıştır elbet yani onu söyleyeyim hocam. Vallahi billahi.